İkinize diyeceğim. Yapalım şu düğünü, nikah bitsin şu iş.
Ne?
Adı Alexandra. Kendisi Rus. Moskova'da oturuyor. İnternetten tanıştık.
Akşam benim düğünüm var. Kaça çıkarsınız?
Adam başı 2000 komiser.
Yo!
Vay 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 geliyor. Vay be! Vay be! Başkomiserime bak be!
Evet, herkes hazırsa nikah akdine başlayabiliriz.
Çok şükür.
Durun!
Lan gene mi?
Arka Sokaklar yeni bölümüyle 24 Eylül Cuma akşamı Kanal D'de.
Planlı yapıyor ne yapıyorsa. Her şeyi düşünüyor. En tehlikelisi de böyle adamlar.
Hanginizden başlasam?
İmdat! Yardım edin! Mesut daha hızlı. Arabada kadın var. Daha hızlı.
Tamam tamam.
Bu dangalığa anlaşma sunmaya bile gerek yok.
Sizin gibi küresel güçlerin uşağı olmuş adamların önünde diz çökmem ben.
Yapma ya.
Vatan Emniyete gideceğiz. Allah kahretsin.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.